Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Almanya'da yazılım sektöründe çalışan bir insanın ortalama alacağı maaşı konuşacağız. Ee, Almanya'daki vergi sisteminden, Almanya'daki yazılım ve yazılım test mühendisliği alanındaki ortalama maaşlardan, e, ve brüt maaştan net maaşı hesaplamayı göstereceğim bir video olacak bu. Ee, dilerseniz ilk olarak Almanya'daki vergi sisteminden kısaca bahsedeyim. Almanya'da e, vergi dilimleri numaralandırılmış bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş diye. Hani bunlar neler oluyor hemen kısaca bahsedeyim. Bir numaralı vergi dilimi genelde bekarlar içindir ve yaklaşık yüzde kırk bir kırk iki, e, civarında bir rakam kesilir brüt maaştan. Sonrası net olarak elinize kalır. E, ikinci vergi sınıfında ise genelde yine bekarlar içindir ama ya da yani daha önce evlenip boşanmış birisi için çocuğu olan bekarlar için diyeyim, e, bu sınıfa giriyor. Yaklaşık bu da yüzde kırk kadar bir kesintiye, e, sebep oluyor. üç numaralı vergi dilimi genelde üç, dört, beş evliler için oluyor genelde. Hani, e, eşlerden birisi çalışıyorsa e, genelde üç numaralı vergi dilimi daha uygundur. Yaklaşık yüzde otuz üç, yüzde otuz beş, e, civarında bir kesinti oluyor. Yani dördüncü sınıfta da yaklaşık yüzde otuz beş ile otuz yedi arasında bir kesinti oluyor. E, bunların eğer ki şöyle bir şey olursa, eşlerden ikisi de çalışıyorsa, ben birisi çalışıyor için dedim, çalışıyorsa diye dedim. İkisi de çalışıyorsa ve maaşları eşitse, hemen hemen birbirine yakınsa ikisi de dördüncü sınıfa dahil oluyor. Yani karı koca vergi dilimleri dört oluyor ve ikisinden de yaklaşık yüzde kırk kırk iki arasında bir şey kesiliyor. Ama diyelim birisinin maaşı birisinden yüksekse, yani az olan beşinci sınıfa giriyor, yaklaşık yüzde elli kesiliyor. Ee, çok olan üçüncü sınıf dilimine giriyor ve yaklaşık yine yüzde otuz üç yüzde otuz beş arasında bir kesinti oluyor. Ee, tabii bunlarda çocuğun olup olmaması hani çok, e, şey yapmıyor çünkü çocuk parası da, e, Kindergeld olarak eklenecektir. Kısaca bu vergi dilimini bahsettikten sonra Almanya'da bir yazılımcı veya yazılım test mühendisi, e, ortalama kaç para alır? Bir firmayla ne kadar anlaşmak gerekir? Bunları kısaca bahsedeceğim. Yani diğer alanlarda çok söz sahibi olamayabilirim. Yüksek veya az söylemiş olabilirim. Ama genelde yazılım ve, e, test, yazılım test mühendisliği alanında biraz tecrübem olduğu için hani bu maaş aralığını rahatlıkla söyleyebilirim. Diğer alanlar için de, e, Stepstone veya PayScala gibi web sitelerini ziyaret edebilirsiniz. Oradan detaylı, e, bilgiler alabilirsiniz. Linkleri aşağı bırakacağım. E, başlayalım.
Yazılım dünyasında yazılımcı olmak isteyenler veya yazılım test dünyasında olmak isteyenler e, Almanya'da bir firmayla anlaşmak için öncelikle brüt yıllık bir maaş belirtmesi gerekir. Size sordukları zaman bizden e, yani maaş aralığın ya da kaç para talep ediyorsun, maaş beklentin nedir gibi sorularla karşılaştığınız zaman Almanya'da bir yazılımcının tecrübesine göre, yaşayacağı şehre göre veya yaşadığı şehre göre, şartlarına göre, çünkü eyaletten eyalete e, değişen bir sistem var. Vergi sistemleri eyaletten eyalete göre değişebilir. Yaşam şartları eyaletten, şehirden şehire değişebilir. Bunlar tamamen e, opsiyonel. Bunları düşünerek rakam söylemek gerekiyor. Tecrübenize göre, yaşınıza göre e, backend, frontend, test, e, web developer, yani alanınıza göre, title'ınıza göre hepsini düşünüp piyasayı araştırıp ona göre bir rakam söylemeniz, ortalama bir rakam söylemeniz gerekiyor. Tabii bu da burada firmanın durumu da etkili. Hani firma büyük kurumsal bir firma mı, startup mı, yoksa küçük ölçekli e, çalışanı az bir firma mı? Yani maaş politikasının e, diğer firmalara göre düşük olabileceği bir firma da olabilir. Hepsini detaylı düşünüp araştırıp e, ortalama bir rakam söylemeniz gerekiyor. Ben e, yazılımcı arkadaşlardan tecrübe edindiğim ve şirkette görmüş olduğum e, maaş skalasına göre söyleyeyim. Hani Berlin e, standartlarına göre söyleyeceğim. E, junior seviyesindeki bir e, arkadaşın yazılım dünyasında hani sıfır ila yaklaşık iki iki buçuk yıllık tecrübe e, olan arkadaşların maaş aralığını söyleyeceğim. Sıfırı da ve iki buçuk üç yıla kadar olanı da söyleyeceğim. Yani Berlin şartlarında yaklaşık piyasaya girmek için e, otuz bin brüt yıllık maaş ya da başlangıç, yani üniversiteden mezun oldunuz, hiçbir tecrübeniz yok. Yaklaşık otuz binle başlayabilirsiniz. Tabi bu yıllar geçtikçe, tecrübeniz arttıkça, yani bir yıl, iki yıl, üç yıl geçtikten sonra yaklaşık kırk beşlere, ellilere kadar çıkabilecektir. Ee, senior seviyesindeki maaşlarında zaten e, tecrübe ve yıla göre yani dediğim gibi değişiyor. E, yaklaşık yetmiş seksen bin aralığına kadar dayandığını söyleyebiliriz. Tabi pozisyondan pozisyona değişebilir. E, firmadan firmaya da değişebilir. Yani doksan bine kadar üst limiti olduğunu düşünüyorum. Backend developer olabilir, e, frontend developer olabilir ya da manager pozisyonda da yazılımcı olup o pozisyonlarda geçebilir. Ama bunlar tamamen Berlin standartlarına göre söylüyorum. Ama Münih'te söylediğiniz bu rakamlar çok düşük olabilir veya Köln'de veya yani batıya gittikçe bu rakam daha da değişecektir. Neden öyle söylüyorum? Çünkü yaşam kalitesi, yani pahalılık, E, Berlin yani biraz daha Almanya'nın doğusu batısına göre biraz daha uygun yaşam için. E, o yüzden fiyatlar değişebilir. Mesela Münih'te söylediğiniz otuz bin, otuz beş bin yıllık rakam yeni mezun için belki Münih'te kırk bin söylenebilir. Çünkü değişkenlik gösterecektir. Şehrin şartlarını, yaşam kalitesini hepsini hesap etmeniz gerekiyor. O yüzden bunları e, detaylı araştırıp firmaya bir aralık söylemek iyidir. Mesela yazılım test mühendisleri için de yaklaşık olarak bir rakam söylemek gerekirse yine Berlin'den başlayıp diğer şehirlere göre artırabiliriz. Bu alanda hiç tecrübesi olmayan yeni girecek arkadaşlar için yine otuz binden kapı açılabilir. otuz kırk arası bir e, kapı açılabilir. Tecrübenize, tecrübenize göre bu da yaklaşık kırk beş elli arasına çıkabilir. Tabi bu junior title'ı olanlar için. Tabi junior title'ından sıyrıldıktan sonra bu rakam elli ile yine yetmiş beş K aralığında değişebilecek. Tabi yine Münih taraflarına gittiğinizde, yani batıya doğru gittikçe bu rakam her zaman artacaktır. Her zaman unutmayın ki rakam e, şehirle, eyaletle doğru orantılı artar. Yani Berlin için söylediğiniz veya Dresden için veya Leipzig için söylediğiniz bir rakam Münih, Köln ve benzeri şehirlerde size çok az gelebilir. O yüzden firmanın ve eyaletin e, şartlarına göre hareket edin her zaman. Ortalama rakamlar bunlar. E, dilerseniz bu rakamları nasıl hesaplayacağımızı bir e, brüt maaşı anlaştıktan sonra diyelim ki firmaya elli bin yıllık para istiyorum dediniz brüt olarak. Net elinize ne geçecek? Şartları şimdi hep beraber bakalım. Evli olarak bakacağız. E, ikinci sınıf vergi dilimi olarak bakacağız. Yani evlisiniz, e, boşandınız veya çocuğunuz var diye şeklinde bakacağız. Bir de evli üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf vergi dilimine göre bakacağız. Bakalım nasıl işliyor. Şehirleri yazacağız. Eyaleti gireceğiz. Bunun için bir web sitesi var. Brutto Netto Rechnung Info diye. E, linki videonun altında bulabilirsiniz. Ben oraya bırakacağım. Oradan kendiniz hesaplayabilirsiniz. E, dilerseniz şimdi o siteye gidelim. Bir hesap yapalım. Ortalama e, brütten net maaşa, e, çocuk sayısına göre, kilise vergisinin olup olmamasına hepsini detaylı bir şekilde bakalım ve ortalama çıkacak sonuç genelde anlaştığınızda e, yakın çıkacak bir sonuçtur. Ben de şirkete başlamadan önce denilen rakamla oradaki siteden baktığımda üç aşağı beş yukarı iki üç euro fark edebiliyor. O kadar da normal. E, dilerseniz şöyle bir sitemize gidelim.
Evet, şimdi Brutto Netto Rechner Info sitesine geldik. Görmüş olduğunuz gibi bu linki e, videonun altında bulabilirsiniz. Burada brüt maaştan net maaşı hesaplamaya çalışacağız. E, diyelim yıllık e, altmış bin ile bir firma için anlaştınız. altmış K brüt olarak söylüyoruz. Yıl, on ikiye böldüğümüz zaman aylıkta beş bin brüt maaş elde edeceksiniz. Bunu dilerseniz buraya yazalım. Tabi yıllık da yazabilirsiniz. Ben hani aylık olarak ne elinize geçecek onu görme açısından aylık yaptım. iki bin yirmi dedik. Evet. Steuerklasse yani vergi numarası. bir dedik. Kilise vergisi ödüyor musunuz? Ödüyorsanız evet, ödemiyorsanız hayır diyoruz. Evet. Bulunduğunuz şehir, eyalet. Ben Berlin'i seçeceğim. Yaşı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çocuğunuz var mı? Yani e, şu an bekar olarak hesaplayalım ve çocuğumuz yok dedik. Gerisini çok değişiklik yapmadan Berechnen dediğimiz zaman burada ortalama beş bin euro brüt alan bir bekarın eline aylık iki bin dokuz yüz seksen dört euro net maaş geçecek demektir. Bu aklınızda olsun. Geri diyelim. Ne dedik? otuz bin kırk bin aralığında bir rakam. Yani aylık brüt üç bin diyelim. Yaklaşık otuz, otuz altı bin euro yapıyor yıllık. Bunu böyle bir hesaplayalım. üç bin euro brüt alan bir bekarın eline bin dokuz yüz yetmiş euro net maaş geçiyormuş. Geri gelelim. Şimdi e, rakamımızı değiştirelim. Mesela e, ne yazalım? dört bin yazalım. Ya da hep aynı örnekten gidelim. beş binden gidelim. beş bin demiştik. iki bin kaç kazanıyor demiştik? iki bin dokuz yüz seksen dört. Biz bunu ikinci vergi numarasını alırsak, yani diyelim dul veya bekar ama çocuğu var. İkinci sınıfta olursa yaklaşık üç bin kırk sekiz oluyor. Yani elli euro gibi bir artış olmuş oluyor. beş bin brüt maaşın sonrasında ele alabileceğimiz net rakam. Geri diyelim. Diyelim arkadaş, ama biz şurada şunu yapmayı unuttuk. Yanlış hesaplamış olabiliriz. Çocuğu da hesaplamamız lazım. Çünkü ikinci sınıf dedik. Evet, rakam üç bin altmış dokuz oldu. O yüzden e, özür diliyorum o kısım için. İkinci vergi sınıfında olanlar için ne demiştik? Çocuk olması gerekiyor. Çocuğu ekledikten sonra üç bin altmış dokuz oluyor. Yani yaklaşık e, seksen euroya yakın bir artış olacaktır.
Geri gelelim. Üçüncü vergi numarasına bakalım. Hep Berlin'deyiz şu an. Hani diğer şehirleri de seçeriz. Duruma göre değişir. Diyelim yine bir çocuğumuz var. beş bin Euro'nun, yani brüt beş bin Euro'nun üçüncü sınıfta vergi numarası olunca net olarak üç bin dört yüz on Euro geçiyor. Yani az önce ne dedik? Ee, vergi numarası bir olanlar iki bin dokuz yüz seksen küsür alıyor demiştik. Vergi numarası iki olanlar bir çocuklu üç bin altmış dokuz alırken evli, yani eşlerden birisi çalışıyorsa ve çocuk bir tane varsa üç bin dört yüz ona çıktı. Yani gitgide o rakam azalıyor. Bekarlarda biraz daha fazla kesiliyor. Yani yaklaşık bir ila üç numara arasında dört yüz elli euroya kadar bir rakam değişkenlik gösterebilir beş bin euroda. Dilerseniz dört numaralı vergi dilimine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi beş bin euroda brüt beş bin euroda iki bin dokuz yüz doksan sekiz, yani yaklaşık üç bin euro para kazanabiliyorsunuz net. dört numarayı seçersek. Tabi burada ikinci kişinin de maaş durumunu hesaplamamız gerekiyor. Yani şöyle, biz dördü seçerken eşin de çalışma ihtimalini devreye soktuk. Çünkü eşlerden birisi çalışmıyorsa ve vergi numarası dört ise siz bunu vergi numarası üçe çıkartabilirsiniz ve o aradaki farkı talep edebilirsiniz. O sorun değil. Ama eşlerden ikisi de çalışıyorsa ve vergi numarası dört ise birisi beş bin euroda iki bin dokuz yüz doksan sekiz alırken diğeri de buna yakın bir rakam alacaktır. Çünkü dört numara ne demiştik? Hani eğer ki eşlerin ikisi de çalışıyorsa ve maaşları birbirine yakınsa bunu kullanabiliriz demiştik. Ee, eğer ki yakın değilse ve bir kişi çalışıyorsa vergi numarasını üçe almak en mantıklısı. Çünkü en az kesinti üçte oluyor. Evet, vergi numarası beş yapalım. Maaşın yüzde ellisi gidiyor demiştik. Bu durumda nasıl oluyor? Diyelim eşlerden birisi beş bin euro kazanıyor brüt. Diğeri de beş bin euronun üstünde kazanıyor. Yüksek kazanan üç numaralı vergi dilimine muhatap olurken az kazanan beş numarada olur ve yüzde ellisi gider. Maaşın yüzde ellisi gider. Görmüş olduğunuz gibi iki bin beş yüz on yedi euro net kazanıyor. Evet, sayfayı yeniledik. Ee, başa döndük. Yani kısaca buradan, e, şehrinizi girerek, bilgilerinizi girerek e, detaylı bir brütten net maaş hesaplamasını yapabilirsiniz. Yani üç aşağı beş yukarı ortalamayı tutturan bir hesaplama. Bu siteyi tavsiye edebilirim. Açıklama kısmında göreceksiniz. Orada tıklayarak vergi numarasını seçerek, e, size uygun olan şartları seçerek bilgileri girdikten sonra ortalama bir net maaşı hesaplamış olacaksınız. Ee, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kısaca bu videoda Almanya'daki vergi diliminden, Almanya'daki e, brüt maaştan net maaşı hesaplamayı ve ortalama bir yazılımcı veya yazılım test mühendisinin alabileceği rakamları konuştuk. Yani dediğim gibi şehirden şehire, eyaletten eyalete, e, vergi numarasından hepsinden e, değişkenlik gösterecek bir maaş hesaplaması e, durumu var. O yüzden bunları detaylı hesaplayabilmek için bu siteyi rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.